Falçatamdan anlaşıldığı üzere bugün yine bir kutu açılışıyla birlikteyiz. Bugünkü ürün için çok heyecanlıyım. Kutu açılışını hemen yapmak istiyorum. Ha ha ha, çatlasın düşmanlar. Benim de artık bir Victus'um var. Aman Allah'ım, lacivert, ben böyle beklemiyordum. O kadar güzel ki inanamıyorum. Altının şekline bakar mısınız?
Kafasına.
Bana bu videoyu çektirmiyor. Heyecanlıyım çünkü benim için çok önemli bir ürün geldi. Şöyle kutudan da Allah'ım ben bunu nasıl editleyeceğim Allah.
Yeah. <laughs>
Falçata Yeşim falçatasını yine aldı. Kutumuzu açmaya başlıyoruz. Hadi bakalım. Bismillah. Çok heyecanlıyım. Yani bunda ekstra heyecanlıyım. Neden? Çünkü bu ürün tamamen bana özel, bana ait. Artık Ender Bey'in bilgisayarında edit yapmaya son. Kendime özel bilgisayarımı açıyorum. Falçatamızı kapatalım. Kenara bırakalım. Kutumuzu açıyoruz. Evet. Wow, H P Victus. Ha ha ha, çatlasın düşmanlar. Benim de artık bir Victus'um var. Amazon kampanyasından yine kaçırmadığımız bir ürün. Paketlemesi gördüğünüz gibi. Amazon'un kutusundan hariç kendi kutusu var. Şöyle sağlam. Arkaya da garanti belgesini yapıştırmışlar. Şurada. Evet, şunu nereden açalım? Açmaya kıyamıyorum. Şuradan açacağım. Yine falçatamıza ihtiyacımız var. Hop. Şöyle açabiliyor muyum? Bayağı iyi bantlamışlar, ambalajı sağlam. Tabii içinde bebek. Yeni her şey benim için bebek. Bir ay, iki ay kullanana kadar bebek. Kutusunu bile atmaya kıyamam yani. O bir bebek.
El üstünde tutuyorum. Ender de bana hep der. Ya ne olacak? Bir şey olmayacak. Bu kullanı kullanı şöyle olacak, böyle olacak. Oh, acaba şu önce şu büyük kutudan kurtulsa mıydık? Arkadaşlar bir dakika. Fazlalık. Seni şöyle yere attım. Geldim. Evet, şimdi daha kolay olacak. H P Victus Gaming. Yani artık bu laptopta benim kocişko'da masaüstü bilgisayar var. Hop, kablosunu da çıkardık. Bataryası. Şöyle kutusunu da attık. Kullanma kılavuzu. Bakar mısınız? Bantlı mantlı. Şöyle seni kenara attım. Şöyle attım. Ha, ne diyordum? Benim eşimde şey var. Aa, bu kadar küçük beklemiyordum. E, dizüstü bilgisayar var ve onunki çok bayağı bir oyunlar falan oynuyorlar. Yıkılıyorlar öyle ve bende de e, eşimin eski bir laptopu vardı. Fi tarihinden kalma. E, zar zor YouTube'u izliyorum, bir şey yapıyorum ama bir şey indiremezsin, oyun oynayamazsın, hiçbir şey yapamazsın. Ama bu oyuncuların aldığı, oyun hastalarının aldığı laptoplardanmış. Evet, şöyle böyle bir kılıf, uydurma bir kılıf. Biraz daha kalitelisini beklerdim açıkçası. O kadar para veriyoruz, değil mi? Şöyle. otuz dört bin liraydı. otuz bin beş yüz T L'ye aldık biz Amazon Prime indirimlerinden. Ee, ama şu anda Eylül ayının dokuzu, bilmiyorum. İlerleyen günlerde ne kadar olur? Fiyat değişir. Siz bu videoyu izlediğinizde yani fiyat değişirse. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, lacivert, ben böyle beklemiyordum. O kadar güzel ki inanamıyorum. Altının şekline bakar mısınız? Allah'ım yıkılıyor. Şunu şöyle göstereceğim size. Şöyle. Bakın. Çok güzel. Kalbimizi koyduk. Çok beğendim. Ay ben buna aşık oldum. Ay çok güzel. Açıkçası on altı nokta bir inç diyordu. Ben herhalde mevcut laptop'tan biraz daha büyüktür diye düşünüyordum ama küçükmüş. Hiç önemli değil. Çok tatlı. Bakın. Mesaj. Telefonumuzu kısmamışız. Neden ki?
Oh, lacivert. Şu tuşlara bakar mısınız? Şöyle size göre gösterebildiysem bakın. Çok afilli, çok güzel, çok beğendim. Şimdi bir de bu bilgisayarın size özelliklerini sayayım. Ah, biraz da bana dönsün. Siz de şu amblemi görün. <laughs> Venom. <laughs> Victus, H P Victus Gaming dizüstü bilgisayar on altı nokta bir inç yüz kırk dört H Z F H D neyse artık arkadaşlar siz anladınız. Diyorum ki ne diyorum? E, RAM belleği on altı gigabaytmış. Ondan sonra sabit disk boyutu beş yüz on iki. E, beş yüz on iki gigabayt ama S S D olduğu için bu, e, çok fazla yerli olanları çok, yani en fazla zaten bir, e, bir terabayt mı oluyordu neydi? E, onu da alırsak çok çok pahalıya geliyordu. Biz bunu nasıl çözümledik? Şöyle bir harici bir disk aldık. Bu da beş terabayt diye bize sattılar ama dört buçuk terabayt çıktı içinden. <laughs> Pazarlama tekniğini görüyor musun? beş terabayt en fazla hani dört dokuz olsun ya da dört sekiz olsun değil mi? Yani dört buçuk. Fakat bunu da çok iyi fiyata aldık yine Amazon Prime indirimlerinden. iki bin beş yüz T L'ye satın aldık. Şu anda Amazon Türkiye'den aldık biz. Şimdi şu anda Amazon Türkiye'de stoğu yok. E, yurt dışından gönderiliyor. üç bin sekiz yüz T L civarında bir fiyat. Maalesef. Yani altın gibi fırlıyor. Yani eğer hani böyle bir bilgisayar alacaksanız e, bu tarz harici bellek e, çok faydalı olur. Çünkü neden? Ben e, genelde videolarımı bunda biriktirmeyi düşünüyorum. Böyle şeyler. Yani şimdi dostlarım size bir şey sormak isterim <laughs> eğer bilginiz varsa. H P'nin neden adaptörleri hep böyle ve neden hiç kendini geliştirmiyor bu konuda? Neden bu kadar ağır olmak zorunda? Yani şimdi düşünüyorum. Laptop hafif, tamam. Bunu yanımızda taşıyacağız. Bu adaptörü çantaya koyduğunda aman Allah'ım. Zaten laptop kadar ağır. Hani neden bu bataryayı bu kadar ağır yapıyorlar? Hani uzun ömürlü olacak diye derseniz H P kullanmış biri olarak, H P laptop, sadece laptop değil başka cihazlar da kullanmış biri olarak, yani adaptörünün çok da uzun ömürlü Aman aman şu bunun bu kadar büyük olmasının çok uzun ömür sağladığını söyleyemeyeceğim size. Çok fazla bir şey fark etmiyor. E diğer adaptörler, küçücük adaptörler çıkarttılar, çıkarttılar artık. <laughs> Yani bunlar geçmişte kaldı. Neden ya, neden? Sorarım. <laughs> H P yetkililerine neden? Yani iki üç kilo var şunun ağırlığı. Ee, şey eksi puan. Yani kesinlikle şu negatif. Laptop bu kadar güzelken şunun bu kablosunun böyle olması olmadı ya. Arkadaşlar şöyle bir şey vardı. Ee, biz şey bakıyorduk, elma bakıyorduk. Mac. Ee, pembe Mac'lerden almak istiyordum. Ondan sonra bizim bir tane uzman eksper, bu bilgisayarlardan, laptoplardan anlayan eksper bir arkadaşımız var. Ee, kendisi elma kurdudur. Bütün cihazları hepsi elma. <laughs> Apple. Ee, ona sorduk tabii ki. Yok dedi, bunlar yaramaz. Hani uzun ömürlü kullanamazsın, çok fazla işlev yapamazsın, şunu yapamazsın, bunu yapamazsın. Sana güzel bir bilgisayar önerelim. H P Victus gayet iyidir. Gaming çok süper bir bilgisayar dedi arkadaş. Ee, ben de bunu resimden gördüğümde eşim bana resmini gösterdi, bunu aldık diye. Resimlerde siyah görünüyor. Ben de siyah zannettim. Bir de baktım lacivert. Şu anda benim için e, artı bir puan oldu. Çok tatlı. Rengi gerçekten çok güzel. Tuşları da lacivert. Tekrar size şöyle göstereceğim. Allah'ım, tutmalara kıyamıyorum. Şuna bakar mısınız? O kadar şık ki. Yani pembeyi unutturdu diyebilirim şu anda. Çok havalı. Bir de yani Apple'ın iki katı performansı var. O da neymiş ki? Hani bunda oyun oynayabiliyorsunuz. O kadar güzel. Ee, Mac bilgisayarlarda çok fazla her şey yapamıyorsunuz. Sadece adı var. Ee, çok iyisini yapanların da tabii fiyatı bunun iki katı, üç katı. Ee, o yüzden bence bu çok güzel. Şuralarda hoparlör çıkışları, sesler. Şöyle yanlarını göstereyim size. Çıkışlar. Bakın burada. Şurada bir H D M I çıkışı var. İki tane U S B çıkışı var. Bu da cep telefonu kablo çıkışı. Cep telefonunuzu bağlıyorsunuz buradan. Şurada da e, bu telefon giriş, e, şey, e, kablolu internet girişi en başta şöyle. <laughs> Burada da bir tane daha U S B çıkışımız var. Şunlar da fan çıkışları arkadaşlar. Şunların hepsi bakın fan çıkışları.
O değil.
Ha, fan girişleri bunlar. Şunlar fan girişleri, şunlar çıkışı. Şurada da yine fan çıkışları var, görüyorsunuz. Dizayn olarak H P kendini bayağı bir geliştirmiş. Dediğim gibi çok güzel geliştirmiş kendini. Görsel olarak e, açıkçası Apple'dan daha çok sevdim. Şu tuşlarına da bakacağım. İyice bir inceleyelim.
Ben Mac'in tuşlarına, Macintosh, önceden Macintosh'tu. Mac'in tuşlarına e, şu sağ tarafta rakamlar yok ya, kendimi böyle yokmuş gibi hissediyorum. İlla şu yukarıdan yapacaksın. Havalı mı oluyor, ne oluyor anlamıyorum artık arkadaş. Yani kendilerini böyle bir havalı göstermek için şu tuşları yok etmişler buradan fazlalık diye. Neyi fazlalık ya? Bu kolaylıktır arkadaşım. Bak görüyor musun? Bunu buraya koymuşlar. Türk standartlarında ve Avrupa standartlarında bunlar olacak bir kere. Tıkı tıkı tık. Şöyle tıkı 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 yandan tuşlara basacaksın. Bu bir kolaylıktır. Ee, eski bir muhasebeci olarak, <laughs> sekreter ve muhasebeci olarak o tuşlar çok önemli. Yani bilgisayarda sürekli işlem yapıyorsanız bunlar çok önemli. Sadece şu yukarıdaki tuşları kullanınca illa onların tık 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 tık. Yani ben Apple kullanmadım ama kullanan <laughs> arkadaşlarımdan biliyorum. Tık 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 harfleri, rakamları arıyorlar. Kullanışlı değil bunlar, kullanışlı. Evet, bilgisayarımızı açtığımızda e, fonksiyonlarını da göreceğiz. Şu tuşlar evet çok klas. Ne diyorlar bunlara? Hani ne tarz bilmiyorum, böyle hani düşük şeyde böyle basıyorsun basmıyorsun havasında ya. Çok klas durmuş. Dediğim gibi H P kendini çok geliştirmiş fakat e, batarya konusunda bir arpa boyu yol alamamış. Bu nedir arkadaş ya? Bu nedir? Yani gerçekten <sighs> ağlamak istiyorum. <laughs> Ya bunu, bunu bir yere, ya evde bile şuradan şuraya taşımak istemiyorum yani bu kadar ağır şeyi. İstemeyeceğim. Bir süre sonra sinir olacağım. Bir de ben mesela şimdi kablonun üstünde bunu koyuyorum. Yazık, bu çizilecek. Buna bir şey kılıf bulmam lazım. Amazon bize bir de kılıf gönderseymiş keşke. Çok şık. So şık. Yani bence iş adamları da bunlardan almayı düşünebilir. Çünkü çok klas duruyor. Mac'ten daha klas duruyor ya. Şuna bakar mısın? Süper kahraman şeyi var. Amblemi var. Victus Venom'la eşleştirdim. Görsel olarak başka size söyleyebileceğim bir şey var mı bilmiyorum. Şundan bahsetmiştim. Harici disk, bu önemli. Çok güzel bir fiyata almıştık biz bunu. Markası V D Black Game Drive.
Böyle. Şimdi devam edeceğiz yüklemelere. Birazdan yüklemelere devam edeceğiz. Bu konuda eşimden yardım alacağım. Tabii ki ben tek başıma yapamayacağım. Yani şimdi şu ekranında mesela şöyle bir naylon koruma falan olur ya, hiçbiri yoktu. Sadece şunu koymuşlar. Bilemedim. Bir de mesela bazı şeyde e, sosyal medyada gördüğümde şeyde bilgisayarın mesela şu tuşlar için içinden koruması da çıkıyordu. Benimkinden çıkmadı, bu da üzdü. Ben de koruma alacağım. Tuşların üstüne şöyle şeffaf koruma alıyorsun. Kesin alacağım çünkü yani o kadar şöyle e, simli mat görünüş olur ya, öyle bir duruşu var. Çok mutluyum. Bu videonun editini muhtemelen bunu da yapacağız. Birazdan görüşürüz. Dostlarım, şimdi ben çok merak ettim. <laughs> Meraklı Melahat. Eski kafa tabii şimdi. Bu eski bilgisayarlarda bakınız. Çerçevenin kalınlığına bakar mısınız? Bu şimdi ben tabii ölçüyorum şöyle. Böyle ölçtüğümde şöyle e, şu kadar bu bilgisayar tabii daha büyük eskisi ama çerçeveye bakarsanız bakın bunun çerçevesiyle bir de şunun çerçevesine bakın. İncecik çerçeve incecik olduğu için tabii ekranda büyük oluyor. Yani bununla bunun arasında çok fark var. Bunu da merak ettiğimden dolayı şöyle bir size söyleyeyim dedim. Bir de e, yorumlarda şöyle bir şey okuduk. Şunu açarken şu ekran sallanıyormuş. Çok yazmışlar bunu. Bilmiyorum, belki Mac'te olmuyordur bu sorun ama yani benim eski bilgisayar daha kötü <laughs> sallanıyor. Bu da Dell markaydı. Bu daha kötü sallanıyor, bilmiyorum. Ee, hani hangi markalarda sallanmıyor. Ee, muhtemelen çoğu laptopta sallanıyor ama belki de Mac'te olmuyordur bu sorun. Ama benim için bu bir sorun değil. İçi güzel bir şekilde çalışsın. Benim için önemli olan o diyorum. Dostlar, şimdi değerlendirmemizi yapalım. Ee, Windows'u yükledik. Windows'u yüklerken biraz zorlandık. Ee, çünkü cihaz bilgisayar yani FreeDos olarak geliyor. Ee, onu yüklerken e, bayağı bir zorlandık açıkçası Windows'u yüklerken. Ee, orada bayağı bir araştırma yapmanız gerekiyor. YouTube'da videolara bakmanız gerekiyor. Ee, sonra virüs sistemi de e, yüklü değildi. Wireless sistemini de diğer bilgisayardan işte kopyalayıp yükledik. O şekilde onu da yaptık. E, ondan sonra cihaz toplamda dört kez güncelleme yaptık. E, ikinci güncellemede bilgisayardan o kadar öyle bir ses çıktı ki. <laughs> E, ama o kendisinde de yani ekranda yazıyordu. Hani ses çıkarır, bu normaldir, korkmayın <laughs> diye. Ondan sonra ikinci güncellemeden sonra o ses gitti. Yani bütün fanlar çalışmıştı çünkü orada ne kadar güçlü çalıştırdıysa her şeyi. E, çünkü bunun e, oyuncu bilgisayarı, oyuncu laptopu e, diye geçiyor ya, harici değil ama ekran kartı. Ekran kartı ekstra güçlü olduğu için sanırım ondan kaynaklı bir şeyler bir şeyleri çalıştırmış olabilirler. Bilmiyorum, atıyorum şu anda. Yani varsayım olarak konuşuyorum size. E, muhtemelen öyledir diye tahmin ediyorum. E, o ses sonra daha sonradan gitti. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Üçüncü, dördüncü güncellemelerde. Güncellemeleri gayet e, güzel, başarılı, hızlı bir şekilde tamamladı. Bir sıkıntı olmadı. E, tek negatif e, olan şey benim için e, adaptörünün büyük olması, <laughs> ağır olması. E, şarjı da sanki çabuk bitiyor gibi ama bilmiyorum. E, güncellemelerden kaynaklı belki çabuk bitmiş olabilir. Bunu e, deneyimlemek gerekiyor, birkaç gün kullanıp ondan sonra deneyimlemek gerekiyor. Şimdi cihazda bir de şöyle bir şey var. E, ben size biraz önce göstermeyi unuttum ama benim hoşuma giden. Şöyle şurada kamerasını şey yapmışlar, açılır, açılır kapanır. Şurada tuşu var, kapatıyorsunuz, açıyorsunuz. <laughs> Çok güzel bir kolaylık. Biz diğer e, laptopu bantlıyorduk. Yani kamera e, biliyorsunuz önemli, yani her zaman açık olmaması gerekir kameranızın. Hackerlara karşı. Evet, açtık. <laughs> Diyordum ki C D yeri yok <laughs> bilgisayar. <laughs> Artık C D'm kaldı. Doğru, evet. Klasiklerden gidiyorsanız belki bir C D vardır, takmak isterseniz takamazsınız. Haberiniz olsun. Tuşların fontları çok güzel. Yani yazı stili. Ee, çok şık yapmışlar. Şimdi bir de bir özelliği var. Çok hoşuma giden. Onu size göstereceğim. Fonksiyon F dörde bastığınızda tuşların ışıkları yanıyor.
O kadar güzel ki alttan ışık yanıyor ve e, lacivertle birleşince çok tarz bir görüntü oluyor. Şu an ışıktan size tam yansımıyor olabilir ama biraz daha loş ortamda o kadar güzel oluyor ki. Yani çok tarz, bilmiyorum. Tuşları zaten tuş stili, yazı stili çok tarz. E, tuşların o ne derler hani bastığımız o şeyler, e, düğmeleri e, ince, tık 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 böyle basıyorsun basmıyorsun, yani yumuşacık geçişler. Çok güzel. Dediğim gibi benim için tek e, olumsuz yanı şey adaptöründe. O kadar. O da çok da sorun değil yani. <laughs> Laptop çalıştıktan sonra adaptörü de bir şekilde hallederiz. Artık lacivert. Tam iş adamlarının tercih edeceği tarzda. Turuncumla da uymadı mı? <laughs> Evet dostlarım, e, inceleme videomuz bu şekildeydi. Yeni bilgisayarımı sizlerle paylaştım. Kullandıkça yeni bir fonksiyon e, özelliğini keşfettikçe yorumlarda sizinle e, paylaşırım. Düşüncelerimi, yorumlarımı güncellerim sizinle birlikte. Sizler de eğer kullanıyorsanız e, bu bilgisayar ve bu bilgisayara e, benzer ürünleriniz varsa, farklı bir e, fonksiyonlarını biliyorsanız e, paylaşırsanız çok memnun olurum. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. E, size e, yardımcı olabilmişimdir <laughs> diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın demeden önce ne yapıyorduk? Kanalıma hala abone değilseniz abone oluyorduk, <laughs> bildirimlerimizi açıyorduk ve videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıyordunuz. <laughs>